iki bin yirmi altı yılı sevgili aslanlar sizin için yaratıcılığın, özgüvenin ve kişisel çekiciliğinizin zirve yaptığı bir dönem oluyor. yirmi Şubat'taki Satürn-Neptün kavuşumu hayalleriniz ve ilişkilerinizle ilgili derin bir içsel farkındalık yaratıyor. Yılın ilk yarısında yıldızınız, karizmanız doğal olarak parlıyor. Ciddi niyetli kişiler hayatınıza girebilir diyorum. Veya mevcut ilişkinizde büyük kararlarla bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. İş yaşamınızda ise Mart'tan itibaren liderlik gücünüz ve yaratıcılığınız çok öne çıkacak. Temmuz ve Ekim dönemi ise sanatsal sahnede olmanızı sağlayan ya da kendinizi böyle ifade ettiğiniz projelerde büyük başarılar var. Finansal açıdan evet doğru planlamayla güçlü bir istikrar kurabilirsiniz. Özellikle de Mart ve Ekim aylarında stratejik yatırımlarla yeni kazanç fırsatları var diye söylemek istiyorum. Sağlıkta ise bunun yılın ilk yarısında enerjiniz yüksek seyrediyor. Sonbaharda ise temponuzun arttığı için dinlenmeyi ihmal etmemek sizin için çok önemli hale gelecektir. Sevgili aslanlar, iki bin yirmi altı kalbinizin hafiflediği, her şeyin gönlünüzce olduğu bir yıl olmasını dilerim.